Faizsiz kredi yarışı kızıştı, hangi banka müşterilerine ne kadar limit veriyor? Bayram hazırlıkları ve tatil planları nedeniyle oluşan nakit ihtiyacına bankaların faizsiz kredi kampanyaları çözüm sunuyor. Peki, faizsiz kredide en yüksek limiti hangi bankalar veriyor? İşte detaylar. Bazı bankalar, yeni gelen müşterilerine özel "Hoş geldin" adı altında kredi kampanyaları düzenliyor. Bu kampanyalar arasında ise özellikle sıfır faizli kredi fırsatları öne çıkıyor. Bu kapsamda bankaların faizsiz finansman kampanyaları, yaklaşan Ramazan Bayramı öncesinde bayram hazırlığı yapmak isteyenler ve tatil planı yapacaklar için önemli bir kolaylık olarak görülüyor. Faizsiz kredi veren 7 banka ve kredilerin vadeleri ise şöyle listeleniyor. Raptiye Enpara, Enpara, yeni müşterilerine özel olarak %0 faizle 6 aya kadar vadeyle 50.000 TL'lik masrafsız ihtiyaç kredisi veriyor. Raptiye QNB Finansbank, QNB Finansbank ise yeni müşterilere özel %0 faizle 3 ay vadeli 30.000 Türk Lirası ihtiyaç kredisi, 3 ay vadeli 25.000 Türk Lirası taksitli nakit avans olmak üzere toplam 55.000 TL'lik finansman imkanı sunuyor. Raptiye Akbank, Akbank, yeni müşterilerine 30.000 TL'ye varan 6 ay vadeli krediyi faizsiz olarak veriyor. Banka ayrıca 3 ay vadeli 25.000 Türk Lirası taksitli avans imkanı sunuyor. Böylelikle banka 55.000 TL'ye varan finansmanı sıfır faizle tüketicilerle buluşturuyor. Raptiye Garanti, Garanti Bankası, yeni müşterilerine özel %0 faizle 3 aylık vadeye kadar 50.000 TL'lik ihtiyaç kredisi veriyor. Eğer vade 3 aydan fazla olursa ve kredi tutarı 50.000 TL'nin üzerine çıkarsa faiz uygulanıyor. Raptiye İş Bankası, İş Bankası ise yeni müşterilere özel 3 ay vadeli 25.000 TL'ye varan faizsiz taksitli nakit avans imkanı sunuyor. Öte yandan banka 1 ay vadeli 30.000 TL'ye varan ek hesap limiti tanımlıyor. Raptiye Denizbank, Denizbank da yeni müşteri olanlara 3 ay vadeli 20.000 Türk Lirası faizsiz kredi ve 3 ay vadeli 25.000 Türk Lirası taksitli nakit avans olmak üzere toplam 45.000 TL'lik finansman imkanı sunuyor. Raptiye Yapı Kredi, Yapı Kredi ise yeni müşterilere özel %0 faizle 6 ay vadeli 25.000 Türk Lirası kredi ve 3 ay vadeli 25.000 Türk Lirası taksitli nakit avans olmak üzere toplam 50.000 TL'lik finansman imkanı sunuyor. Kampanyalar bankalar tarafından sıklıkla güncellenmektedir. Bu sebeple güncel rakamlara ulaşmak için bankaların resmi internet sitelerini ziyaret edebilirsiniz.